Hemen tapu yaparız. Telefon numaramızdan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş dairenin içine girelim. Yavaş dairenin içine girelim. Ve şey yapalım. Evet, giriş de bu şekilde arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Girişimiz bu kadar. 140 metrekare 3+1. Bu güzel özel villa sizlerden birinin olabilir arkadaşlar. Teklif avcısında her türlü 163 numara arkadaşlar. V Marine'de 163 numaralı daire. Evet. Evet, dış kapısı da bu şekilde arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Kapı girişi. İstanbul Bayrampaşa'dayız arkadaşlar. Bir müşterimizin villası için geldik. Bugün bunu mezatı yapacağız. Tekrar İstanbul'a döneceğiz. Yarın pazartesi günü yeni araçlarımızla devam edeceğiz mezata. Serkan Bey açalım lütfen. Evet arkadaşlar, 3+1 bu güzel ve özel daire için mezata birazdan başlıyorum. Mezata birazdan başlıyorum arkadaşlar. Yatak odasını da gösterdik mi bilmiyorum ama şöyle bir gösterelim. Burada da havuz manzaranız var arkadaşlar. Hemen havuzun dibindesiniz. 148 kişiyiz arkadaşlar. Lütfen sayfamızı beğenin, tıklayın. 148 kişiyiz arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe bakın. Şu harikaya bakın. Hava güzel. Harika. Sizlerden birinin olabilir bu villa. Evet arkadaşlar. Şu an 3 kişiyiz. 3 kişiyiz arkadaşlar. 3 kişi mezatımıza katılacak. 3 kişi mezatımıza katılacak. Var mı mezatımıza katılmak isteyen arkadaşımız? Evet arkadaşlar. Sabitliyorum. Yavaş yavaş. Şöyle sabitliyorum gimbal'ı. Gimbal'ımızı sabitliyorum. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi de tekrardan kusura bakmayın. Güneşliydi. Tam göremedim ne yazdığınızı. Şimdi son 1-2 dakika daha bekleyeyim arkadaşlar. Birazdan mezatımız başlayacak. Birazdan mezatım başlayacak arkadaşlar. 135 kişiyim arkadaşlar. Sayfamızı çift tıklayın, beğenin lütfen. Sayfamızı çift tıklayın, beğenin arkadaşlar. Çift tıklayın, beğenin arkadaşlar. Bu harika villa sizlerden birinin neden olmasın arkadaşlar. 3+1 140 metrekare Turgut Reis Marina'da. Denize 50 metre arkadaşlar. Denize 50 metre. Şu an evin salonundayım. Nasıl salon? Güzel mi? 5 milyon euro. Evet işte arkadaşlar. Bu fiyatlardaki herkesin kafasına göre fiyat verdiği için ciddiye almıyoruz. O yüzden kayıt işlemlerini yapıyoruz. Açılış fiyatımıza birazdan başlayacağım. Açılış fiyatıma birazdan başlayacağım. 14-18'de başlayacağım arkadaşlar. Bir iki tane daha kayıt alabilirsem bir iki tane daha kayıt alayım. Takas yok arkadaşlar. Ne yazık ki takas yok arkadaşlarım.
Birazdan başlıyorum. Birazdan 8 milyon 250 ile 8,5 milyon, 8 milyon 750 arasında liste fiyatları. Sahibinden com'dan bakabilirsiniz. Ve Marine sitesi 3+1 140 metrekare villa arkadaşlar. 140 metrekare villa. 140 metrekare villa arkadaşlar. Havuz cephe, havuzun kenarında harika keyifli bir villa. Harika keyifli bir villa arkadaşlar. 3-4 milyon lira olmuş İstanbul, Bodrum'da normal daireler arkadaşlar. 3-4 milyon aşağı daire yok. Bugün gezdim baktım. İnanır mısınız? Bırakın villayı, daire yok yani. Apartman dairesi 3-4 milyon lira. Evet arkadaşlar, 14.18'de başlıyorum. 14.18'de başlıyorum. Ekranımızı çift tıklayın, beğenin arkadaşlar. Şu beğeni kısmı dolsun arkadaşlar. Teklif avcısı yazıyor ya. Orası dolsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Herkese arkadaşlar, harika villamız sizlerden birinin olabilir arkadaşlar. Şu an 3 kişiyiz arkadaşlar kayıtta. 3 kişiyiz arkadaşlar. 3 kişiyiz arkadaşlar. 111 kişiyiz, 108 kişiyiz arkadaşlar şu an. Mezatımız birazdan başlayacak. Birazdan başlayacak. 14.18'e başlatmayı planlıyorum arkadaşlar. Çok uygun fiyata, çok uygun fiyata vereceğim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Mezatımız teklif usulü mezattır. Değeri gelmezse çekmek zorunda kalacağım. Değerini bulmazsa çekmek zorunda kalacağım. Çok avantajlı bir fiyata vereceğim. Telefon numaramız var profilimizde. Oradan kayıt olabilirsiniz. Sadece profilden, sadece profilden çok teşekkür ediyorum. Bakıp çıkacağım. Bilgi verdiğiniz için. 14.18 2 dakika daha bekleyeyim arkadaşlar. Çok uzun sürmeyecek arkadaşlar. 10 dakika mezat yapacağım. 10 dakika sonra bu evi sizlerden birine vermek istiyorum. O yüzden kayıt yaptıran arkadaşlar lütfen ciddi fiyatlar versinler. Ciddi fiyatlar versinler. Tabii ki bir anda ev almak kolay değil. Görmek şartıyla arkadaşlar bakın. Biz bunu satsak bile oradan alacak haliniz yok. Okeyleşen arkadaşlarla buluşacağız. Serkan Bey'e yönlendireceğiz. Serkan Bey'le görüşecekler. Ondan sonra satışı yapacağız arkadaşlar. Görmeden alacak halimiz yok. Evet arkadaşlar, düzgün fiyat verirsek hepimiz için iyi olacak. Düzgün fiyatlar verirsek arkadaşlar 8 milyon 250 ile 8 750 satışı var. Çok iyi bir fiyattan başlatacağım. Peylerimiz 100.000 Türk lirası olacak. Artışlar 100.000 100.000. Artışlarımız 100.000 100.000 olacak arkadaşlar. 100.000 100.000. Evet. 100.000 100.000 olacak arkadaşlar. Kayıt yaptırmayan arkadaşımın teklifi geçersiz olacak arkadaşlar. Kayıt yaptırmayan arkadaşımın teklifi geçersiz olacak. Son bir dakika arkadaşlar. Şu an 4 kişi olduk. 4 kişi mezattayız arkadaşlar. Bu 4 kişi arasından birine vereceğiz. Diğer arkadaşlarımızın peyleri geçersiz olacak. Kayıt yaptırmadıkları için. Kayıt yaptırmadıkları için arkadaşlar. Çok uygun fiyattan başlayacağım. İnanamayacaksınız. Şaşırıp kalacaksınız. Bu harika villayı kaçırmayın. Bu harika villayı kaçırmayın. Bu harika villayı kaçırmayın.
14 19. Profildeki telefon numaramızdan kayıt olabilirsiniz. Profildeki telefon numaramızdan kayıt olabilirsiniz. Sahibi şu an yanımda. Belirlediğimiz bir rakam var. O rakama gelirse bu güzel villayı 8 milyon 250 bin lira yerine çok uygun fiyata bugün vereceğim. 14.20 arkadaşlar mezatıma başlıyorum. 14.30'a kadar mezatım devam edecek. 4 kişi kayıt oldu. Diğer arkadaşlar fiyat yazmazsa çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ve açılış fiyatı olan mezat fiyatımız 6 milyondan mezata başlıyorum. Peyler 100 bin Türk lirası arkadaşlar. 6 milyon. 6 milyon. 6 milyondan başladım. Peylerimiz 100 bin lira. 4 kişiden birisi. Berkay Bey 6 milyon 100 dedi. 6 milyon 100. Berkay Bey tam yazın lütfen. 6 milyon 100. Berkay Bey de. Berkay Bey de 6 milyon 100. 6 milyon 100 bin Türk lirasında Berkay Bey de 3 artı 1. 3 artı 1. Bu harika villa sizlerden birinin olabilir. 6 milyon 200 bin lira. 6 Berk F. Kaydın yok arkadaşım. Kaydın yok, geçersiz lütfen. Berkay Bey de şu an. Berkay Bey miydi? Bir dakika tekrar bakıyorum, yanlış olmasın. Berkay, evet Berkay Bey de. Berkay Bey 6 milyon 100. 6 milyon 100. 6 100 bin, 100 bin arkadaşlar fazla arttırabilirsiniz. Serhat Turan, Serhan Turan 693, 6 milyon 300. 6 milyon 300 arkadaşlar. 6 milyon 300. Değeri gelmezse çekerim arkadaşlar. Türk Ayaz, Türk Ayaz 6,5 milyon. 6,5 milyonda şu an 3 artı 1 harika. Turgut Reis'teki villamız. 6,5 milyona gidiyor mu? 6,5 milyona gidiyor mu arkadaşlar? Sayfamızı çift tıklayın, beğenin lütfen. 6,5 milyona gidiyor mu? 6,5 milyona gidiyor mu? 6,5 milyona gidiyor mu? 6 milyon 800 binde, 6 milyon 800 binde dördüncü kayıt yapan arkadaşım. 6 milyon 800 binde, 6 milyon 800, 6 milyon 800 binde şu an. 6 milyon 800'de 4 kişiden birisi. Diğerleri yazmasın arkadaşlar. 6 milyon 800'de Bulut Pet 6 milyon 900'de. Bulut Pet'in de kaydını aldım. 6 milyon 900'de şu an. 6 milyon Türk Ayaz 6 milyon 900'de. 6 milyon 900'de. 6 900'e veriyor muyum? Evet arkadaşlar 100 bin 100 bin peylerimiz 100 bin. 4 kişi arasından birine vereceğim arkadaşlar. Diğerleri fiyat yazmasın lütfen. 6 milyon 100 efendim. 6 milyon 100. Var mı artık? 7 milyonlar var ama kaydınız yok arkadaşlar. 7 milyonlar geçersiz. 7 milyonlar geçersiz arkadaşlar. Son arkadaşlar 5 dakika. Son 5 dakika. 7 milyon 200 bakıp çıkacağım. Bakıp çıkacağım. 7 milyon 200 binde şu an. 7 milyon 200 binde. 8 250 yerine 1 milyon ucuza bu güzel yeri verecek miyim? 3 artı 1 harika bu villayı sizlerden birinin olacak. Türk Ayaz 7 milyon 300 bin. 7 milyon 300 bin. 7 milyon 300 bine. 7 milyon 300 bine gidecek mi arkadaşlar? 7 milyon 300 bine. Nakçıvan geçersiz kaydın yok. 50 milyar kaydın yok. 7 milyon 400'de Bulut Pet'te. Bulut Pet. Bulut Pet'i arttırmak isteyen var mı?
Bakıp çıkacağım. Teklif usulü teklife mezata katıldıkları için yapacağım bir şey yok. 50-50 değil. Peylerimiz 100 bin 100 bin lira. 100 bin 100 bin lira arkadaşlar. 100 bin 100 bin lira arkadaşlar. 7 milyon 450 bin lirada. Arkadaşlar değerin üstüne çıkarsa belli bir rakama kadar o rakama da verebilirim. 8,5 8 750 gibi fiyat var. 3+1 V Marine sitesi Turgut Reis'te 140 metrekare arkadaşlar. Var mı arttırmak isteyen? Şu an 7 milyon, bir saniye, 7 milyon 400'deyiz arkadaşlar. 7 milyon 400'deyiz. Evet, evet. Diğer yazanlar geçersiz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum geçersiz teklifleriniz. Kayıt olmayanlar geçersiz ne yazık ki. Kendilerini biliyorlar zaten. 4 kişi arasında var mı? 7 milyon 400 bin üstü Türk Ayaz. Peylerimiz 100 bin 100 bin arttırın. 100 bin 100 bin. 100 bin 100 bin arkadaşlar. Son 2 dakika arkadaşlar. Son 2 dakika. 7 milyon 400'deyiz. Son 2 dakika. Son 2 dakika. 7 milyon 400 üstü yok mu arkadaşlar? 7 milyon 400'e 3+1 Turgut Reis'te harika bu havuz manzaralı villayı size vermek istiyorum arkadaşlar. Serkan Bey, Serkan Bey 7 milyon 500 bin. Serkan Bey 7 milyon 500 bin. 7 milyon 500 var mı? 7 milyon 500 üstü. 7 milyon 500 Serkan'da. Diğer arkadaşlar vermişler. Türk Ayaz bakıp çıkacağım. Arttırabilirsiniz arkadaşlar. 7,5 milyonda. 7,5 milyonda arkadaşlar. Bugün hemen kapora atmanız gerekiyor. 10 bin Türk lirası. Bilginiz olsun. Fiyatın geçerli olması 10 bin lira kapora almamız gerekiyor. 7,5 milyonda var mı bu güzel villaya sahip olmak isteyen? Harika villa. Harika arkadaşlar. Muhammed Paladro peyleriniz geçersiz arkadaşlar. 7,5 milyonda. 7,5 milyonda şu an Serkan Bey'de. Bakıp çıkacağım. 7500 o verdiği için onun fiyatı geçerli. 7500 üstü var mı arkadaşlar? 7500 üstü var mı? 7500 üstü arkadaşlar. Son 2 dakika. 7500 üstüne biraz çıksın vereceğim. 7500 üstüne biraz çıksın vereceğim. 100 bin 100 bin arkadaşlar. 100 bin 100 bin. 7650 geçerli değil. Türk Ayaz, Ali Evren. Kaydın yok geçersiz. User kaydın yok geçersiz. 7 milyon 600 Serkan Bey. 7 milyon 600 Serkan Bey'de. 7 milyon 600 Serkan Bey'de. Arkadaşlar son 2 dakika. 7 milyon 600 üstü var mı? Çok uygun arkadaşlar. 1 milyon piyasasına göre uygun. 1 milyon uygun arkadaşlar. 3+1 140 metrekare. Harika möbleli, harika furniture'lı, harika döşenmiş bu güzel daire sizlerden biri olabilecek mi? 7 milyon 700 Türk Ayaz'da. Evet arkadaşlar, pazarlık kızıştı. 7 milyon 700'deyiz. Son 2 dakika 14.27'de bitireceğim. 14.27'de bitireceğim. 7 milyon 700. Mustafa Bey geçersiz. Serkan Bey 7 milyon 800 Serkan Bey'de. Bakıp çıkacağım. Maalesef teklif usulü olduğu için bir şey diyemiyorum. 7 milyon 800 Bulut Pet.
Bulut Pet. Sizin fiyatınız 7 milyon 8 Serkan Bey verdiği için geçersiz şu an için. 7 milyon 800, 7 milyon 800, 1 milyon yine uygun arkadaşlar. 700-800 bin lira uygun arkadaşlar. 850 8,5 V Marine sitesi Turgut Reis. Bakın arkadaşlar, sahibinden konulan fiyatlarını 9 milyon isteyen bile var. Ama satarız 8,5 milyon bandında. Türk Ayaz'da 7 milyon 900. Bulut Pet 7 900 verdi Türk Ayaz, o yüzden geçersiz. Son 1 dakika arkadaşlar. Son 1 dakika 7 milyon 900'e 7 milyon 900'e geçersiz Kaptan Lol Ali Evren geçersiz arkadaşlar. 8 milyon Bulut Pet'te 8 milyon Türk Ayaz 8 milyon Bulut Pet'te geçerli. Son 15 saniye. Son 14. Serkan 8 milyon. Arttıracak olan var mı arkadaşlar? 8 milyon Serkan Bey'de. Son 5, son 4, son 3, son 2, son 1. Sattım. Serkan Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Serkan Bey'den, adaşı Serkan Bey'den hayırlı bir ev almasını diliyorum. 3+1 Turgut Reis'te 140 metrede 3+1 villamızı Serkan Bey aldı arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim ilginiz alakanıza dolayı. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, her zaman ev mezatımız ve araba mezatımız olabilir. Bizlere her haftanın her günü saat 9'da araba mezatında özellikle çok çok hızlıyız. Ev mezatlarımız da oluyor. Bir müşterimizin villası için bugün buradayız. Atali, kayıt yaptırman gerekiyor. Kaydı olmayanlar geçersiz. Evet. Türk Ayaz kayıtlı abim. 4 kişi kayıtlıydı. Bulut Pet sen. Ondan sonra bir bakıp çıkacağım var. Bakıp çıkacağım maalesef 7,5 milyona. Çünkü sahibi yanımda. Fiyatı belirledik kendi kafamızda. Bu rakama geldiği zaman verebilirdik. Bu fiyata da geldiği için verdik. Alan arkadaşımız bir 500 bin lira kadar avantajlı. İnşallah hayrını görür o da. Birazdan kendisiyle konuşacağım. Türk Ayaz. Vallahi şu an için veremem. Mezat usulüdür. Yani o yüzden keşke açık arttırmanın sonuna doğru hamlenizi yapsaydınız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 3+1 Turgut Reis de bu harika villaya Serkan Bey ödemesini yaparsa sahip olacak arkadaşlar. Teklifi verdi ama alacak diye bir kavram yok. Bazen teklif verip de almayan arkadaşlarımız çıkıyor. Tekrar mezata koyuyoruz evi. Bilginiz olsun. Arabada da böyle, evde de böyle arkadaşlar. Araç ve arabalar kendimize ait değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Biz aracı bir firmayız. Müşterilerimizin aracını satıyoruz. Teklif usulü mezattır. Uygun fiyat alırsınız. Alan bizden kar eder arkadaşlar. Alan bizden kar eder arkadaşlar. Tekrar şöyle bir gezdireyim size. Villanın şey durumunu, son durumunu. Son durumunu gezdireyim arkadaşlar. Şöyle. Tekrardan. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ilginiz alakanız için. Bugünkü canlı yayınımız birazdan sonlandıracağım. Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Kayıt olmayan peyler geçersiz arkadaşlar. Kayıt olmazsa peylerimiz ne yazık ki geçersiz olacak arkadaşlar. Evet, harika villa.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu harika villa. 3+1 Turgut Reis'te. Bakalım göreceğiz. Serkan'da o kadar para var mı? <laughs> Serkan Bey'de yok mu? Birazdan kendisiyle iletişim kuracağız. Eğer alırsa alacak, alamazsa bir başka mezatta tekrar devam edeceğiz. Bu işler kısmet nasip arkadaşlar. Rakamlar az, az buz rakamlar değil. Teşekkür ederim Atali. Arkadaşlar pay usulü açık artırmadır. Kayıt olmayan arkadaşlarımın payleri geçersiz olacaktı. Takas yoktu maalesef, birkaç arkadaşımız yazdı takas imkanı var mı diye. Maalesef takas imkanımız yoktu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika villa. Doğasıyla Turgut Reis Marina'ya 50 metre, 50 metre mesafede olan bu harika villa Serkan Bey'e gitti şimdilik. Bizi izlediğiniz için ödeme yapmazsa abim şimdi tekrardan yapmazsa eğer söyleyeceğim mal sahibine, eğer bir şey yaparsa Türk Ayası, sen numaranı bana özelden profilimizden yazarsan sana dönüş yapayım. Özelden bize dönerseniz size dönüş yapayım arkadaşlar. Özelden yazın. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepinize. Maalesef ben sattım dedikten sonra teklifi arttıranlar geçersiz olacaktır arkadaşlar. O zaman hak yemiş oluruz. Her hafta pazartesi cuma günü, her hafta pazartesi cuma günü, her hafta pazartesi cuma günü araba mezatımız var arkadaşlar. Araba